Herkese merhaba, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bugüne kadar yapmış olduğunuz poğaçaları unutun diyorum. Gerçekten çok güzel bir tarif vereceğim ve günlerce yumuşaklığını koruyor ve lezzet olarak da gerçekten çok güzel oluyor. Detaylı bir şekilde izlemenizi öneririm. Öncelikle hamurumuzun yoğurma işlemine geçelim. Bir gün öncesinden kalma patates pürem var, onu kullanıyorum. İsterseniz taze bir şekilde de yaparak tarifte kullanabilirsiniz. Ben bir gün öncesinden kalanı kullandım. beş yemek kaşığı olarak sizlere ölçü vermek adına kaşıkla böyle ölçü yaptım. beş yemek kaşığı patates püresi ekledim. Üzerine iki su bardağı ılıtmış olduğum sütü ekliyorum. yüz yirmi beş gram eritmiş olduğum tereyağını ekliyorum. İsteğe bağlı margarin de kullanabilirsiniz. bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı da peynir altı suyu ekleyelim. Peynir altı suyunu nasıl elde ettiğimi daha öncesinden sizlerle paylaşmıştım. Link olarak açıklama kısmına yapıştırırım. Oradan bakarsanız iki yemek kaşığı da toz şeker ekleyelim. bir pakette instant maya. Unumuzu ve tuzunu eklemeden önce bütün malzemeleri güzel bir şekilde karıştıralım. Pürüzsüz bir kıvam alalım. Yanıma tam on su bardağı un aldım. Birazını ekliyorum. Sonrasında da bir buçuk tatlı kaşığı da tuzumu ekliyorum. Yavaş yavaş hamurumun yoğurma işlemine geçiyorum. Bugün hamur yoğururken kameramı kapatmadım. Biraz hız kattım. Sizlere detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Yanıma almış olduğum on su bardağı unu ekledim. Görmüş olduğunuz gibi hamurumuz hala cıvık. Birazdan elimi de göstereceğim. Bu kısımda sizler olsanız un ekler misiniz? Yorumda bekliyorum. Elimdeki hamuru görüyorsunuz. Hamurum oldukça cıvık ama ben bu kısımda un eklemeyi bırakıyorum. Hamurun yumuşak olmasını istiyorsanız ne kadar az un kullanırsanız o kadar güzel oluyor. Ne kadar yumuşak yoğurursanız o kadar güzel oluyor. Ben bu kısımda un eklemeyi bırakıyorum. Avucuma ilk önce iki avuç kadar sıvı yağ ekliyorum ve tekrardan hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Birazdan net bir şekilde göreceksiniz. Elimde hamur kırıntısı kalmıyor. Hamurum oldukça yumuşak oluyor. Sonuç olarak da çok güzel sonuç alıyorum. Gerçekten denemenizi öneririm.
Son olarak bir avuç kadar daha tekrardan sıvı yağ ekliyorum ve tekrardan yoğuruyorum. Bu kısımda yani hamurumu yumuşatmaya çalışıyorum. Ne kadar çok un eklerseniz o kadar sert oluyor hamur. O yüzden de bu şekilde yumuşatın. Gerçekten muhteşem bir sonuç alacaksınız. Hamurun iyi yoğrulması da çok önemli bir detay. Yoğurabildiğiniz kadar yoğurun. Biraz önce elimi tekrardan göstermiştim. Elimde bir sürü hamur vardı. Görmüş olduğunuz gibi elimde hamur da kalmadı. Hamurumun kıvamı oldukça yumuşak oldu. Bundan sonrası da çok güzel bir şekilde mayalandırma işlemi yapmamız gerekiyor. Hamurumuzun hava almaması gerekiyor. Bir saat kadar da mayalandırmamız gerekiyor. İsterseniz bir poşetle bağlayabilirsiniz, isterseniz de streçle kapatabilirsiniz. Ben bugün plastik bir leğen kullandığım için streç film yapışmadı. O yüzden de böyle altından dolandırarak iyice kapattım. Sizler söylemiş olduğum gibi temiz bir poşetiniz varsa onunla da bağlayabilirsiniz. Bir saat kadar mayalandırmamız yeterli. Hamurumu bir saat mayalandırdım. Üzerinden streç filmini alıyorum. İlk önce hamurumuzun havasını alalım. Burada hamurun güzelliğini görüyorsunuz. Hamurumuzu çok güzel bir şekilde yoğurduk. Birazcık böyle elimize yapışabilir şekil verirken. O yüzden de yanımıza bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. Birer çay kaşığı olacak şekilde avucumuzun nemi geçtikçe böyle birazcık dökelim. Sonrasında da limon büyüklüğünde alalım. Öncelikle yuvarlıyorum. Sonrasında avucumun ortasında böyle yuvarlak bir şekilde açıyorum. İç malzemesi olarak ben sucuklu ve peynirli yaptım. Sizler damak tadınıza göre belirlersiniz. Sucukları küçük küçük küp küp doğradım. Hamurumuzdan limon büyüklüğünde alalım. Sonrasında da avuç ortasında yuvarladıktan sonra avucumun tam ortasına böyle bastırıyorum. Yuvarlak bir şekil veriyorum. Bir tatlı kaşığı olacak şekilde de sucuktan ekliyorum. Orta kısmında uç kısımlarını birleştiriyorum, yapıştırıyorum ve ters çeviriyorum. Yuvarladıktan sonra da fırın kağıdı sermiş olduğum tepsime aralıklarla diziyorum. Bu vermiş olduğum ölçülerle iki büyük fırın tepsisi poğaça oluyor. Ben bir tepsisini peynirli yaptım, bir tepsisini de sucuklu yaptım. İsteğe bağlı kıymalı harçla da yapabilirsiniz. İsterseniz mercimek kavurarak mercimekli de yapabilirsiniz.
Hamurumuzdan limon büyüklüğünde alalım. Avuç ortasında yuvarlayalım. Sonrasında da böyle parmaklarımla bastırıyorum. Yuvarlak şekil veriyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu olacak şekilde peynirli harcımdan ekliyorum. Bu arada ben peynirin içerisine maydanoz eklemedim. Sizler isteğe bağlı ekleyebilirsiniz. Sonrasında da uç kısımlarını tam ortada yapıştırıyorum. Ters çeviriyorum ve yuvarlıyorum. Hamurumuz bitene kadar tamamını yapıyorum. Toplamda iki büyük fırın tepsisi poğaça elde etmiş oluyorum. Ben limon büyüklüğünde bez aldım ama isteğe bağlı daha küçük de yapabilirsiniz. Üzeri için de ben bir tane yumurtanın tamamını kırdım. İkinci yumurtanın da sadece sarısını ekledim. Yumurtaları karıştıralım. Sonrasında da fırça yardımıyla üzerlerine bol bol sürelim. Peynirli ve sucukluyu ayırt edebilmek için de sucukluğun üzerine ben çörek otuyla susamı karıştırarak ekledim. Peynirlinin üzerine de sadece susam ekledim. Damak tadınıza göre üzerine susam ve çörek otu serpiştirin. Sonrasında da önceden ısıtılmış iki yüz derece alt üst ayar fırınımıza verelim. Kızarma süresi her fırında farklılık gösterebilir. Kızarana kadar pişirin. Poğaçalarım kızardı, fırından çıkarttım. Yumuşacık bir poğaça oluyor. Böyle üzerine bastırdığınız zaman anında eski formunu alıyor. Ertesi güne kaldığı zaman da kesinlikle ilk günkü tazeliğinde kalıyor. Sizlere hemen dokusunu göstermeye çalışayım. Bakın üzerine bastırıyorum, hemen eski formunu alıyor. Bu görmüş olduğunuz ilk pişen poğaça. Yani fırından çıktıktan sonra birazcık dinlenme fırsatı oldu. Bu poğaçam yeni çıktı, hala çok sıcak. Poğaçalarımız iyice soğuduktan sonra isteğe bağlı poşetlere koyarak buzluğunuza kaldırabilirsiniz. Canınız istediği zaman çıkartıp yiyebilirsiniz. Sizlere hemen iç dokusunu da göstereyim. Gördüğünüz gibi altı da çok güzel kızarıyor, üzeri de çok güzel kızarıyor. Kıvamı da yumuşacık oluyor.
Peynirli olan hala çok sıcak. Sizlere kıvamını gösterebilmek adına birazcık böyle zorladım kendimi. Gördüğünüz gibi parmaklarım yana yana bölüyorum. Bu da tamamıyla soğumuş hali. Görmüş olduğunuz gibi yumuşacık oluyor. Soğuduktan sonra buzluk poşetlerine koyarak buzluğunuza kaldırabilirsiniz. Gerçekten tavsiye ederim. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.